Anna Deniz açıklaması geldi mi ne abi? Niye açık? Bize hep böyle açıklama mı yapacağız ya? Ben anlamadım. Anna Deniz artık BBL çatısı altında, neyi var bunda anlamadım ki ya. Devam.
Sizlere Türkçenin en güçlü kelimelerinden birini
Bir dakika, Anna Deniz arıyor. Alo. Alo efendim Deniz. Bir dakika, hoparlörü alabilir miyim sana? Evet Deniz.
Discord'da olsan Discord'a gelecektim zaten de ben bir şey unuttum.
Neyi unuttun?
Şimdi evet biz anlaştık falan filan da sen çok küfür ediyorsun değil mi? Abi ben küfür sevmiyorum, ne yapacağız?
Ama şöyle bir şey Deniz. Benim küfürlerimin BBL ile hiçbir alakası yok. Yani ben ayrı bir birey olarak küfür ediyorum.
Evet, peki bir şey diyeceğim. Tamam, benim bu durumda ne yapmamı tavsiye edersin? Mesela hani senin chatine geldim.
Yani benim yayınlara uğramazsan. <laughs>
Tamam, ben o zaman buralara pek
Ya ben ama bak sen olduğun zaman dikkat edersen daha az şey yapıyorum.
Evet, kusura bakma dediğini duydum ama az önce şimdi sana biri şey derken işte yok ektirdin ektirdin derken ben de ektirdim yazdım. Sen de he ektirdim dedin yani. Sonra o bana da
O tamamen karışmış. <laughs> Tamamen karışmış.
yani <laughs> ne
O tamamen karışmış. Asla. Hayatta hiç sevmem. Öyle bir şey hayatta yapmam hele bir kadına.
tamam. O zaman ben bir daha buraya gelmiyorum abi.
Ya ben şimdi yayın yapış tarzım nasıl biliyor musun? Ben chat'i bir insan olarak algılıyorum. Genelde bir şey söylerken hani chat diyorum. Hani bir sürü insan var tabii orada ama genelleme yapıyorum yani.
Anladım. Neyse aynen işte
Sen onlara bakma, bunlar ne hayvan ya bunlar. Bunlar pislik ya.
<laughs> Ay, çok seviyorlar beni, fark ettim. <laughs> İyi bakalım. Tamam hadi bunu söyleyecektim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum Deniz'ciğim.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Chat. Saçmalamayın oğlum. Şaka yapıyorum. Chat. Oğlum ya. Chat. Ya iki tarafı da nasıl aynı anda idare edebilirim? Bu şekilde yapabilirim. Hepinizden tek tek özür diliyorum. Chat, hepinizden tek tek özür diliyorum. Chat, hepinizden tek tek özür diliyorum. Az önceki söylemlerimin hepsi şaka, mizah çerçevesinde gerçekleşti. Çok özür dilerim. Kabul mü? Amına koyayım, özür diliyoruz hala bay bay yazıyorsunuz ki ben ne anladım bu işten? Hala küfür ediyorsunuz, belki yayını açık. Tek takkemen abi yayınlar seviliyorsun hype Efe Uygaç İl B T İl B Witch It Efe Uy Büyü mü yaptın amına koyayım? Abi yayınlar seviyorsun. Hype Efe Uygaç ile bir viçit yok mu? Nasip kısmet yani. Bakarız sonra. Bugün yok. Ama yapılır yani. Katman bir kanal. Ha, ona bakacağım. Dur şunu bir izleyelim ya.
Sizlere
Bitirmeye çalışan bazı insanlar var. Şu an like atarak ve bu videoyu farklı browserlardan izleyerek, farklı telefonlardan, internet kafelerden, anneannenize falan izleterek lütfen izlenmeyi arttırın. Lütfen like'ı arttırın. Eğer bunu yapmazsanız 18 yıldır bu işe emek veriyorum. İlk aldığım, elime aldığım kamera kasetli bir kameraydı. Ama bu insanlar beni kaldıramıyor.